Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağiz ve Gökberk Demirci aşkından gelen en güzel paylaşımlarımızla sizlerleyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Arkadaşlar, bugün sizlerle güzel çiftimizden gelen en özel görüntülerimizi sizlerle paylaşıyoruz. Evliliğe bir adım kala çiftimizin güzel karelerini ve sizler için Instagram hesabından toparladık ve yepyeni bir video düzenledik. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.